Rüyada sela duymak ne anlama gelir? Rüyada sela duymak genelde sıkıntı olarak yorumlanmıştır. Bunun yanında sevinç yaşamaya da delalet eder. İnanç konusunda inandığımız değerlere sıkı sıkıya bağlanmamız gerektiğine, yapmış olduğumuz işlerin doğru olmasına ve bu hususta gayret göstermeye delalet eder. Rüyada sela okunması ise cömert bir kimse olacağınıza, üzüntülerden kurtulmaya, korktuğunuz bir şeyden emin olmaya, saygınlığınızın artmasına delalet eder. Rüyada sela duymak iyi ve olumlu işler yapmaya delalet eder. Kur'an ve sünnete uymanıza, Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hareket etmek gerektiğine, mutlu günlere delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.